Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber, bu arada rüzgar gülüm nasıl? Hemen buraya doğru bakalım lütfen. Burada arkadaşlar bir tane rüzgar gülü var. Bunu bana abim aldı sağ olsun. Çok beğendim. Gerçekten normalde biz arkadaşlar buradan gelirken filan birilerini görebiliyoruz. Arkadaşlar gördüğümde şok oldum. Bu ne abi ya dedim. Sonra bir baktım ki sana aldım diye kapının önünde bana dedi. Ben de gerçekten aşırı mutlu oldum. Yani mesela ben aslında bunu mesela burası olmasaydı ben buraya koymayacaktım. Ön tarafları bir yerlere koyacaktım. Mesela şelalenin oralara filan. Ama burası olduğu için şansla buraya koyabildim arkadaşlar. Zaten burası için almış abim. Normalde almazdı. Süs falan için istemiştim. Neyse arkadaşlar, o zaman konumuza gelelim. Bugün altta da yazdığı gibi ya da üstte de yazdığı gibi arkadaşlar Migros'taki malzemeler, yani ilginç malzemeleri sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada burada bir tane küçük mini mouse'umuz var. Buna bu arada kıyafetimi giydirdim. Küçük gelen, çok küçük gelen bir ceketim vardı. Onu giydirdim. Aslında birazcık bana oluyordu ama yine dedim ki bari giydireyim. Sonra istersem alırım dedim. Şimdi arkadaşlar bomba sürprizler geliyor arkadaşlar. Bu arada <laughs> özür dilerim ama bunu bir bakayım dedim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yüzünü göstermem lazım. Şu an arkadaşlar şöyle bir görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir mavili bir ayıcık, yani lamba var. Ayıcık lamba var. Gece lambası bu. Ve en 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 sevdiklerimden bir tanesi de LED lamba arkadaşlar. Buna ben bayıldım. Bu 22 TL'ydi. Bu da 24 TL'ydi ya da 23 TL'ydi. Yani bir fark var aralarında. Ama gerçekten ben şaşırdım bunun 22 TL olduğuna. Çünkü arkadaşlar gerçekten yani iki tane olması şaşırtıcı. Ve iple çekiyorsunuz, hemen açılıyor. Bunu mesela arada bir arkadaşlar bunun çok az daha büyükleri oluyor arkadaşlar. Bunlar kaç TL oluyor mesela? 50, 100, 150 falan oluyor arkadaşlar. Gerçekten aşırı uyguna buldum. Zaten arkadaşlar böyle Migros'taydı, böyle şeylerdeydi falan ucuz oluyor genellikle. Hatta arkadaşlar ben galiba orada kamerada gördüm. Yani böyle şey kamerası, nasıl diyeyim, ev kamerası. Mesela diyelim ki hırsız girdim, Allah korusun tabi. Ona bakmak için yani bir şey oldu, bir şey olmadı falan filan. Onu görmüştüm. O galiba 109 TL'ydi. Onu da isterseniz alabilirsiniz Migros'tan. Ben görmedim ama fotoğrafını gördüm. Şimdi arkadaşlar o zaman bunu açmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çok tatlı bir ayıcığımız var. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi burada da bir tane kağıdı var arkadaşlar. Bunu tek diye açıyoruz. Burada kağıdımı kaybetmemem lazım.
Oo, çok güzel arkadaşlar. Şu an buraları karanlık yapabilirsek bu çok güzel olur. Bir de arkadaşlar mavi. Ay arkadaşlar çok yakışmadı renkleri. Arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim mi? Benim masam burada olsaydı arkadaşlar bunu alırdım buraya koyardım yani. Ama burada da bence tatlı durdu arkadaşlar. Oraya da koyabilirim hatta şu komodinin yerine. Birazcık döndük aralar ama onu göstermiyoruz tabii ki de. Bunu komodinin üstüne tabii ki de koyacağım. Şu an kapatalım ki pilimiz bitmesin. Bu arada arkadaşlar bu küçük, hani şu küçük pillerden oluyor ya, onlardanmış diye duydum. Olmazsa işte ya da arkadaşlar biz bunu buraya koyalım. Niye buraya koyuyoruz ki? Bu arada arkadaşlar almak isterseniz pembesi de var. Onu da söylemek istedim. Bunu da hemen açıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bunu bantladım arkadaşlar. Bunun da biraz ucundan açtık. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz, zaten fazla deneyemedim bunu da. Şu an. Bunun galiba pili yok arkadaşlar. Beraber takacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Altına birkaç bir şey gördüm. Çivi falan var arkadaşlar. Biz çivilik bir şey yapmayacağız ki. Şu an arkadaşlar size onu da göstereceğim. Niye çiviyle alakalı bir şey? Yani şu şey arkadaşlar şu an galiba bunu daha iyi tutturmak için galiba. Şu an bunu da açacağım arkadaşlar. Ben meraklıyım arkadaşlar. Açmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada Rüzgar de çok güzel duruyor. <laughs> Kameraman onu gösteriyor galiba. Şu an arkadaşlar açamadım. <laughs> Sorunlar bitmiyor. Bu arada arkadaşlar yorumlar açıksa nasıl geçiyor gününüz, korona hayatınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi açtım arka tarafına. Arkadaşlar galiba bunda çivi falan var. Buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunu bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu iple bakın böyle çekiyorsunuz açılıyormuş. Galiba bunda şey yok. Takma yani arkasında pil varmış. Hatta bütün ayrıntısını okudum. Burada da var arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şurada gördüğünüz üzere şurada şunun arkası kısmında pil yeri var. Bunu da şöyle monte ediyorsunuz. Bunu da buraya monte ediyorsunuz. Sonra da bu çalışıyormuş. Arkadaşlar ben bunu şuraya asmayı düşündüm ama gerçekten küçük olabilir. Arkadaşlar. Şu an gerçekten arkadaşlar bunun içinde ne var? Bakıyoruz. Aa, arkadaşlar gerçekten çivi falan var.
Kameraman çivi var burada. Neden çivi olduğunu arkadaşlar bilmiyorum. Galiba daha sağlam olması için. Arkadaşlar hemen göstereyim bir dakika. Şu an kameraman da merak etti. Ve arkadaşlar şunun şu kısmında tık yeri var arkadaşlar. Bunu bir yere yapıştırdıktan sonra bu hemen çıkıyor zaten. Bunu çektiğiniz zaman çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunu çıkarttığınız zaman arkadaşlar bakın şu arka kısmı görüyorsunuz zaten. Oradan hemen çıkarttığınız zaman da oraya pil koyabiliyorsunuz. Bu kalem pilmiş. Bu herhalde çiviler de arkadaşlar daha iyi tutturmak için arkadaşlar. Ben mobilyaya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çiviye gerek yok bence. Hemen bunu da kartonumuza koyuyorum. Bunu hemen masaya koyuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar isterseniz şimdi dışarıya da göstermek istiyorum. Belki bunları dışarıya da asabilirim açıkçası. Şöyle gelelim. Arkadaşlar şu an fazla rüzgar yok. Çok rüzgar olduğu zaman arkadaşlar aşırı güzel gözüküyor. Olmazsa arkadaşlar ben bakın arkadaşlar. Rüzgar diyorum, rüzgar geliyor. Yani şansım artık. Bu arada arkadaşlar burayı fazla göstermek istiyorum. Hemen çıkalım buradan. Çünkü arkadaşlar buraları başka bir videoda göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi arkadaşlar ipinden çektiğimiz zaman şey oluyor. Bir de arkadaşlar hemen bunları takacağım bir yerlere. Sizce nereye takabilirim? Yani burası iyi aslında. Evet ya, burası bence iyi. Zaten şu şekilde döndüğümüz zaman da. Evet, iyi mi kameraman? Burası. Şimdi hemen şurada sticker varmış. Bunu çıkartalım şimdilik. Ay arkadaşlar inşallah yanlış bir şey yapmam. Şu an ucundan çıkartıyorum arkadaşlar. Buraya mı? Tamam. Çıkarttım. Böyle bakalım. Burada daha iyi olur aynen. Bir dakika arkadaşlar. Şu an arkadaşlar inşallah doğru. Şimdi öbür tarafa geçeceğim. İlk önce bakalım arkadaşlar. Simetrik olması gerekiyor. Arkadaşlar şunu iyice yapıştırmam gerekiyor. Şimdi şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor. Hoppa. Burada da arkadaşlar. Evet, doğru yer arkadaşlar. Şimdi buraya yerine hemen. Bu arada arkadaşlar bu böyle şeyleri çıkarmak zor arkadaşlar gerçekten. Ben mesela böyle şeyleri çıkartırken arkadaşlar çok zorlanıyorum. Hatta mesela <laughs> kameramandan bile yardım alabiliyorum. Ve şu an çıkartamadım niyeyse.
Çıkarttım. Şimdi arkadaşlar kırıyoruz. Hoppa. Hadi bismillah. Arkadaşlar kesinlikle bismillah demeden bir şey yapmayın. Oldu mu? Şu an arkadaşlar düşecek gibi bir his var gerçekten. Şu an çalışmıyor. Arkadaşlar şu an gerçekten nedense olmadı. Dediği gibi acaba çiviletmek mi gerekiyordu? Şu an arkadaşlar biz onu gösteremeyeceğiz. Çünkü bu zor bir iş. Bunu kameramanla yapmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bildirim tuşu ne derseniz arkadaşlar, abone ol tuşu, bildirim tuşu. Arkadaşlar mesela benim gönderdiğim videolardan haberdar olmak için bildirim tuşuna basacaksınız. Bu arada arkadaşlar abone olmak, like atmak parayla değil arkadaşlar. Yani mesela ben para için bu videoyu açmadım. Bu kanalı açmadım arkadaşlar. Bunu da bilmiş olun arkadaşlar. O zaman bu arada arkadaşlar benim kanalı Instagram sayfamda takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 53 takipçim var. O 53 takipçiye de buradaysa öpücüklere gönderiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar.